Ben de aynı şekil.
Ona adam oğlum sazan o ne? Şu aşağıdakini görüyor musun? Paraşütü.
Tam hangisi?
En alttaki şu PCS PCS o inişi bir öğrenmemiz lazım.
Kırmızı sarı değil mi? He, PCS 7. 6 mı 7 mi? Evet.
O inişi öğrenmemiz lazım.
<laughs> Yeni taktik bulmuş reis.
Öyle bir iniş yok. Oğlum adam sağ sol sağ sol sağ sol bir şeyler yaptı. Fena indi.
E helal.
First aid var mı ya yine?
<laughs> Var var, getiriyorum.
Karşısı var. Bizim binanın karşısı var ha. Duydun mu?
Hı hı.
Banak.
Geldim.
Odadaydı. Molotof'a yandı, kendisini öldürecek şimdi. Öldürmedi lan. Nasıl oldu o? Ha şimdi koşuyor arkadaşları. Koştu hatta, kaldırıyor.
İnanılmaz vuruyor şu, dikkat et.
Bomba atacaklar. Geçsene diğer tarafa.
DBS'ten 2 hit yedi de. Aa, başkaları da oynadı bu arada.
Aynı yer galiba ya.
Alttan girdi.
Buraya girebilecek misin bu odaya?
Gireceğim gireceğim. Alttan oynuyorlar. Birisi tırmandı, dikkat et. Buradan tırmandı. Odada. Helal.
Aşağısı daha var. Öyle ama.
Sonunda kitin var. Helal.
Kulaklığımın solu gitti. Geldi.
<laughs>
Oğlum ya neler oluyor?
Bir ona bir ona.
Neler oluyor? Az önce nasıl ölmedi ya? Birazcık kaçırdım ama yani o kadar vuruşa da ölsün yani en azından. Bir kişi daha var burada. Boost attım sana.
Kit var mı ya onlarda?
Bakıyorum. Boost var. Bandaj var yerde 5 tane burada.
Onları basarım ya.
Burada bir adam daha var ama hadi Allah sonumuzu hayır etsin. Pembe attım buraya köşeye lazımsa.
Tamamdır.
Getireyim bandajları. Getiriyorum bekle.
Ben 5 tane buldum bir yerden.
Tamam, 5 tane daha attım.
Evet, tamam fuller bu beni. Nedir şu bir level yelekten çektiğim ya.
O bir tane eleman kaldı bak.
Bunu beraber oynayıp vururuz da. Tam nerede olduğunu hatırlıyor musun?
Yok yok. O şu an tam bir yılan. Arkadaşların öcünü alacak o. Ona göre oynayacağım.
Abo.
Tehlike yani çocuk şu an.
Karşıdan sıkan var.
Buraya oynanır. Lan kulaklığımın
Bayağı hit yedi de düşmedi çocuk ya. Öndeki duvardan çıkacak. Diğeri altta.
hepsi öldü de.
Helal.
Kulaklığımın niye gidiyor ya?
Şarjım mı bitiyor ya, ne oluyor?
Yo yo şarj değil. Jack'ı bozuk da. Birazcık kıpır oynaşsa bile şey gidiyor.
He.
Bir tarafı gidiyor dur.
Köşeye girme değil mi?
Evet evet. O jack'ını değiştirmem lazım. Nasıl değiştireceğimle alakalı hiç fikrim yok. Tamamdır, hallettik, çözdük hocam. Ne lazım, bir şey lazım mı? Pembe falan vardı o bir sonraki odada.
Aldım aldım. Bana sadece kit lazım ya.
Okey. Bir tane iki tane vardı, birini attım.
Tamam.
Okey. Adamlar nerededir?
Daha adam yok gibi ya.
Aynen, şunları da lootlayabiliriz ama.
Geldim.
Çocuk arkadaşını kaldırmaya tenezzül etmedi ha. Direkt peekledi. Sevmiyor demek ki. Boost lazımsa var aşağıda iki tane.
Alayım onları ya.
First aid de var.
Monitör ayarları mı değişmiş? Ne olmuş buna ya? Bir haftadır oynamıyorum oyunu.
Yap hemen bir şeyler. Nvidia değişmiş olabilir. Benim sürekli Nvidia değişiyor kendi kendine. Güncelleyince bir şeyler oluyor. Bir haller geliyor.
Evet.
Şuna biniyor muyuz yoksa Paradise'a mı gitsek?
Hiç fark etmez ya.
Atlıyorum.
Geldim. Ya da Sanhok'la alakalı olabilir ya, anlayamadım.
Olabilir. Yani şu Paradise tarafına gitsek nasıl olur ya da köprü tarafı. Atladım köprüye doğru ya. Paraşüt açtım.
Ben de açtım.
Direkt bakayım da ne oluyormuş. Daha boş gözüküyor.
Hiçbir şey göremiyorum ya. Ne ses var ne bir şey var.
Ya Paradise vardır varsa ya. Nereye verdi? Daha vermemiş. Biz niye bootcamp'ten sonra kimseyi göremiyoruz ya?
<laughs> Evet, hep öyle oluyor.
Aha var var var. Araba da geliyor. Üstüne bu Paradise dolu. Solundan araba geçecek.
Şu araba durur mu lan burada cam basmaya?
İnşallah durmaz.
Yok, durmadı.
Önümüz Paradise.
Arkası da açık da. Şu an koşuyordur buraya doğru.
Bize gelecek şimdi buraya. Aynen aynen, buz fırlıyorum.
Ben soldaki evden tutarım.
Geldiler.
Önümde. Bak. Helal.
Şuradaki ağaçta var. Canı az.
Arkandayım. Bombayı gönderdim ağaca.
Yerde yatıyordu, yine vurdum.
Helal. Ne alıyor ya cheater mitir?
Ya motherfuck, shut the fuck up, you know, fuck you piece of shit.
<laughs>
Ha. Başta çok kötü bifledim ya. Birazcık kötü zamanlamayla sıktım ama toparladı. Köprü var bu arada. Köprüde durmuş o adamlar.
Tepe tarafından sıkıyor çocuk.
6x var bulutta bu arada.
Headshot mı çocuk? 6 buldum ya.
Gel. Taşın orada mı kaldı? Markındaki taşta değil mi adam?
Evet orada.
Okey.
Onun hafif solunda falan yani bilmiyorum. Üçü de o taraflarda diye biliyorum.
Sıkıyor oradan. Oo, 3 kişi bakıyor oradan. Yo 2'miş. Biri yok. Ay mermim gitseydi öldürecektim onu da.
Abo.
İyiyim iyiyim.
Smoke'um yok. Ama safe'sin.
Yo yo çok iyiyim. Lan <laughs> ah! Mermim gitse o da ölmüştü ya.
<laughs>
Ah lan. Allah arkadaşını kaldırıyor. Çok güzel nişan almıştım. Sabrettim, bekledim, bekledim, bekledim. ISO 5 lira, King Bro 9, Heavy Roster, Paknak yeni abonelerimiz, Juten Yaksine yeni abonemiz. Çok sağ olun, hoş geldiniz.
Hala orada oturmuşlar bekliyorlar.
Oy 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 oy. Bir tanesi yattı bu arada, yatarak sıkıyordu.
Abi önümüzde de compound'dan sıkıyorlar.
Alacağım ben onu. Ay. Arkadaki adamlardan bir tane yelek bakıp dönüyorum hemen.
Nak biri.
Helal. Bizim gaz gelecek ve evet.
Çocuğu kaldırıyorlar ya.
Hemen yelek bulup geliyorum. Bizim o köprüde bayağı sıkıntı yaşayacağız bu arada. Köprünün orası doluydu.
Evet. Önündeki compound da dolu. Her yer dolu.
Böyle oynayalım. Geliyorum.
Tepedeki çatlı yine.
Öndeki kampanya şu bir mi?
Evet buradan sıktı da yukarıya doğru çıkmış olabilirler.
Okey.
Bunlar yüksek ihtimalle yukarıdaki compound'a çıktılar ya.
Bence de. Oy taze yelek. Taze yelek. Aynen.
Aynen.
Bu sağımız da var, güzel. Onları vurursak sağda tutarız.
Küçüğe bombayı sallıyorum.
Gönder gönder. Cross'ayım ben. Biri nak, diğeri de geniş evde.
Aynen.
Geniş evin arkasında. Arka naklandı o.
Onun canı çok az. Okey. Lol.
Naklanmadı, kaçmış.
Tamam öldü bunlar.
Helal.
Karşı taraf kaldı. Hala o tepedekilere.
Evet. Hala oradan tip tip bakıyor. Nak biri.
Helal.
<laughs> Manyak çocuk ya.
Oğlum manyak mı bunlar harbiden ya? Gaz geldi, ne bok yiyecek şimdi?
<laughs>
Bizim köprüyü bakayım bir köprüye.
Köprünün karşısını tutuyorlar.
Temiz gibi ya.
Bence soldan şuradan sıkıyor diye duydum ben. Bak biraz uzak gibi ya. Bir şey olmaz.
Vururuz geçeriz, bir şey olmaz ya. Bu smoke falan atmış, bak bunlar koşacak ha. Bakayım köprünün sonunu görmedim bu arada. Köprünün sonunda compound var herhalde. Bunlar koşuyor bu arada.
Aynen.
Koşuyorlar.
Tepede de var. Bakayım. Sol alttan gireriz ya.
Yani sağ köprü, köprü altı, köprü altı.
Aa, biri baya 2 hit yedi. Çok iyisin. Diğeri sağdan açıktan koşuyor.
Sağdan direkt yani.
2 hitli. 3. Nak.
Bir tane daha arkası.
Diğeri de bir arkasında.
Oo.
Öldü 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 öldü.
Ohoho. Brom çok iyi vurdu.
Reis ya sinirlenmiş.
Çok kızgın ateş etti ya. Sinirli bir ateşti o.
Köprünün tam işaretim tarafını tutan var.
Tamam okey. Geliyorum. Sol compound'da mı var yoksa tepesi mi onun?
Tepede de fight var.
Ha gördüm tepeyi.
Tepesi ya. Compound değil.
Okey. Ben köprüye doğru geçiyorum. Köprüden mi çıkalım yoksa yüzelim? Yüzemeyiz gerçi köprüde oynayalım.
Her ikisini de yapabiliriz. Tepenak.
Okey hele.
Köprüden şey yapıp sollu da atlayabiliriz.
Bu iyidir ya. Nereye verdi? Oha circle'a bak. Geri dönüp şuradan gitsek daha mantıklı anasını satayım.
<laughs>
Bir şey nasıl gireceğiz oğlum oraya? Buradan atlayalım mı soldan yoksa? Aynen atlamamız lazım herhalde. Ama sağa da vurabiliriz önce.
Soldan atlayalım ya, gel gel.
Sağ taraf bakıyor. Ne vurdur ha. Geldim geldim.
Sağda bilmiyorum. Sollu kampanda şimdiden sızmalıyız bence.
Okey okey go go. Onlar arabalı tayfa galiba olan drop'u gördüm ya. Keşke benim olsun.
Olabilir. Ama sağ aracı bindi, önümüzden geçebilir. Yola doğru koşuyorum.
Hı hı.
Evet, yola doğru gelecek sanırım.
Başka geçiş yok zaten ya. Compound'a bir giriyorum bakacağım.
Yani tepede zaten dolu. Tepeden gitmezler.
Geliyor. Yo nereden? Arkadan mı dolaşacak?
Aa, uzaktan gitmeyi tercih ettiler. O da mantıklı.
Ben şurada buz basayım ya.
Okey.
Tepeye iniyor olabilir şu şekilde bence. Tepeden sıkıyor çocuk.
Geri doğru çıktım ya.
Sıkmayacağım ya.
Gaz geliyor zaten. Burada gitmemiz lazım. Bak onu deniyorsun da yani yaşanma ihtimali zor. Bir de gitmen lazım senin de hani.
Ne? Aa, sağ aşağıdan dediğim gibi koşuyorlar turuncu line.
Ne? Tamam.
Smoke atmış smoke tabancasıyla.
Önümüzde kalacaklar. Bizi gördü mü?
Evet. Yok görmedi. Şu an turuncuya doğru koşuyor. Turuncudan geçecekler yani şu an. Apaçıkta gözüküyor hatta çocuk. Tam işaretin.
Okey. Gördüm.
O tek gibi ya.
O bize sıkan değildir değil mi? Değildir.
Yok yok. Ben sola da bakıyorum sadece. Aa, önümüzden koşan var. Çok açık. Ama sıksak biraz sıkıntı yaşayabiliriz.
Oo, bir tane daha var arkası. Biz bence dümdüz koşalım. Onlar arkaya döndüğü anda gireriz.
Abo.
Vururuz.
Evet ama sağdaki dönüp sıkıyor.
Sağdakini vur, ben öndekilere vuruyorum.
Bak ona. Çok iyisin, tepede bakıyor.
Tepedeki kaldı.
Öldü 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 öldü.
Helal işte bu lan. Helal.
Ulan var ya, Terminator gibi oynadık şurayı.
Bir saniyede koordinasyon yaptık.
Çok kötü pozisyondaydık.
Bir saniyelik çok iyi koordinasyondu.
Vallahi çok kötü durumdaydık. Ananı
Aha, ban yedin değil mi?
<laughs> Ya of ama ya. Ne yaptık abi? İki oyun oynadık.
Kanka yani bu...
Ya bir haftadır oyun oynamıyorum. Geldiğim gibi de bana olmasın ya.
<laughs>
Of. <laughs>
Oğlum şaka gibi ya. Of. Sana şey çözelim ya, bir tane partner hesabı, whitelist.
Ya. Evet lazım.
Böyle olmaz.
Gerçekten lazım ya.
Chat şey var oyunda. Çok fazla report yerseniz mesela ben banlanmıyorum hiçbir şekilde. Çünkü whitelist'teyim. Partnerim. Beni istedikleri kadar reportlasına ban yemiyorum ama sen kaçtı? 20 miydi? 25 miydi?
Ney?
Report sayısı.
Öyle bir şey ya. Öyle bir şey olması lazım.
Yani 20-25 tane report yediği zaman bir hesap normalde banlanıyor.
İşte 1-2'ye falan.
Yani ister hile ol ister olma bir gün banlıyorsun. Çok saçma bir durum ama.
Vallahi saçmalık ya. Ya bak bir de anlamadığım şey şu. Bir ayda 3-4 kere yiyorum. Abi 3 kere banlanıyorsan bari deyin ki bu çocuk 2-3 ay banlanmasın ya. Ayıp ediyoruz buna. Yani sürekli ban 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 falan.
Evet yani.
Yani böyle bir sistem de getirsinler bari.
Bilmiyorum. Oyun kıskandı. Az önceki gameplay'i kıskandı ve banladılar abi.
<laughs> Az önceki
Win almamızı istemiyor oyun ya. Tepem dolu benim. Bayağı ağzın... Oy, MK'lar falan havada uçuşuyor bir saniye.
Atlamam gerekmeyecek değil mi? Gerekecek. Çok güzel. Evet, harika oyun. Aa! Gördüler, MK'lılar beni orada bekliyorlar. Fuck. Yukarıda bekleyebilsem çok güzel olacaktı ya. Gördüler beni. Abi aşağıya vurabilirim ama o zaman da solum beni vurur. Aa! Yapma, bu kim, bu kim? Aa! Efsane bir oyunu, bir yılan değil mi bu? Yılana kaybettik. Bir tane tek başına yılan varmış burada. Müthiş oynadım. Abi çok güzel oynadım. Sen ne kadar şanslısın. Aa! Abi inanılmaz bir oyundu ya. Çok güzel sağdan flank atıp yok edecektim orayı. Wipe'layacaktım komple. Şanslı herif. Böyle oynayanlar çok şanslı. 500 level'da olsan, oyunda 10.000 saatin de oyun varsa, böyle oynuyorsan bu oyunu kazanıyorsun aga. Nereden nereye getirdik ya?
Biz de mi böyle oynasak ya? Boşuna uğraşıyoruz bir de ban yiyoruz.
Evet. Yani 10.000 saatiniz olunca böyle oynuyorsunuz arkadaşlar bu oyunda. <laughs> Yazık ya.
<laughs>
Neyse, GG, çok güzel oyundu valla. Elimize sağlık. Müthiş oyundu ama kardeşim berbat etti sağ olsun.
Güzeldi ya.
GG's.